Merhaba yay burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Ama öncelikle bilge kartların size bu haftaki mesajı nedir? Oradan bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Evet, bu açılımda öncelikle sizin için üç kart seçiyorum. Partneriniz için üç kart ve ilişkiyle ilgili, ilişkinin gündemiyle ilgili de yine bir kart seçiyorum. Sizin ve partnerinizin içinde bulunduğu durum nedir ve bunlarla ilgili tavsiye konuları nelerdir, onlara bakmış olacağız. Evet, şimdi bir yeni durumun içerisinde olacaksınız gibi gözüküyor. Koşullarınız değişiyor ve bir yenilik olacak gibi gözüküyor. Bu başlı başına bir yenilik de olabilir. Yeni bir şehre taşınabilirsiniz, yeni bir eve taşınabilirsiniz ama bunun haricinde başlı başına bir yenilik olmasının haricinde bir yeni yol, yeni yöntem deneyecek olabilirsiniz mesela. Belki de bu, bu yeniliğin de iyi şeyler getireceğini söylüyor araba kartı. İlişkiyle ilgili olarak da bu fiziksel bir yenilik de olabilir ama tavırlarınızda, davranışlarınızda, bakış açınızda belki de bir yenilik yapma isteği içerisinde olabilirsiniz. Burada gönüllü olursunuz bu yeniliğe çünkü anlarsınız. Burada artık bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. O yüzden üstünüzde bir baskı hissetmezsiniz ve sonuçları da gayet güzel olur. Ve hatta belki de ilişki içerisinde kontrolden çıkmış bir durum bile olsa bunu düzeltebilirsiniz siz. Yani böyle bir potansiyele sahip olduğunuz ve bununla ilgili şanslı bir zamanda olduğunuzu da söylüyor. Bakalım ikinci konunuz nedir? E, Tılsım sekizlisi. Şimdi belki de siz e, şu ana kadar yapmış olduğunuz davranışlar sebebiyle ya da söylediğiniz sözler sebebiyle arada bazen fikir ayrılıkları olabilir ya da tatsız mevzular söz konusu olabilir. E, burada kendi tavrınızdan son derece eminsiniz gibi gözüküyor. Kendinizi bu noktada e, tavırlarınız, davranışlarınız, belki de bakış açınız açısından e, kendinizden emin ve e, kendinizi takdir ediyor e, şeklinde gözüküyorsunuz burada. Ama aynı zamanda çok fazla belki de dikkatli davranmaktan, özenli davranmaktan kaynaklı da biraz kendinizi bunalmış da hissediyor olabilirsiniz. Ya da işte zamanınızın büyük çoğunluğu belki de emeğinizin, enerjinizin büyük çoğunluğu belki de bu ilişkiye sarf ediliyor ve bundan kaynaklı da biraz bundan rahatsız da olabilirsiniz aynı zamanda. Şimdi tabii ki Burada tılsım sekizlisi diyor ki yani siz sonuca odaklı olun. Elbette kendiniz biraz bunalmış ve biraz üzerinde baskı hissediyor olabilirsiniz. Çok fazla belki de hareketlerinize, sözlerinize dikkat ettiğiniz için geriliyor olabilirsiniz ama hani sonucunda partnerinizi mutlu ediyorsunuz. Her ikiniz de keyif alıyorsunuz sonucunda. Hani buna odaklı olun diyor tılsım sekizlisi. Yani burada bu yeni durumla ilgili olarak da hani belki de burada e, bu e, çabalamanızla ilgili olarak da belki de bu konuyla ilgili e, bir e, durum değişikliği de olabilir belki de. Ama dediğim gibi tılsım sekizlisi hani kendinizi e, yıpranmış, yorulmuş, e, hırpalanmış hissetmeyin diyor. Yani sonucunda dediğim gibi e, yine zamanınız size kalacak ya da e, bunun sonucunda mutlu olacaksınız, rahatlayacaksınız. E, ondan dolayı e, yine özenli davranmaya, dikkatli olmaya yine devam edin diyor. Evet, gelelim üçüncü konunuza. İmparator kartı çıkmış. Şimdi İmparator kartı ilişkilerde sağlam e, temellerin oluşturulduğu güzel, olumlu bir zamanın başlangıcını ifade ediyor. E, belki de burada sizin e, duygularınızı, düşüncelerinizi açıkça ifade etmeniz e, sonucunda gerçekleşebilir bu. E, belki de siz e, partneriniz e, partneriniz tahmin etsin bazı ihtiyaçlarınızı, isteklerinizi diye bir beklenti içerisinde olabilirsiniz. Zaten ya da işte sorumluluklarla ilgili de olabilir, birbirinize karşı sorumluluklarınızla da ilgili olabilir. Ne yapılacağını biliyordur zaten, o şekilde davranır şeklinde bir düşünceniz olabilir ama İmparator kartı diyor ki hayır, yani bu konuda siz yanılıyorsunuz. Siz ne istiyorsanız, neyin olmasını istiyorsanız, neye ihtiyaç duyuyorsanız aslında açıkça bunu ifade edin diyor. O bir şekilde bunu düşünemiyor, tahmin edemiyor. Yani anlasın diye beklemeyin diyor. Açıkça ifade edin. Bunun yerine getirildiği ve bunun sonucunda da ilişkinin daha sağlam bir hale geldiği, birbirinize belki de güven duygusunun da pekişeceği güzel bir zamanda olduğunuzu söylüyor. Evet. Gelelim partnerinizin kartlarına. Evet, kılıç kraliçesi çıkmış. Belki de hani partneriniz tarafında biraz soğuk rüzgarlar, mesafeli bir tavır söz konusu olabilir. Belki de aklını mantığını daha çok ön planda tuttuğu, pek duygularını belli etmediği bir zaman içerisinde olabilir. Yani burada tabii ki Böyle bir tavır içerisinde olmasının da aslında güzel sonuçları olacağını da söylüyor. Yani burada bu tavrı gayet isabetli gibi gözüküyor. Belki de ilişki içerisinde de size olan belki de yani duygusallığa kapılmadan aklını mantığını kullanarak davranışlar içerisinde olması size de fayda temin edebilir. Ama dediğim gibi burada biraz belki de hani bir soğuk tavır, belki de bir mesafeli tavır da söz konusu olabilir. Onun haricinde tabii ki yani aranızda geçen bazı konularda sizin ona verdiğiniz bazı bilgilerin de yanlış olduğunu görebilir. Ya da şöyle diyelim mesela, yani sorumlulukları söz konusu olduğunda aslında bu konuda başkalarına güvenmemesi gerektiğini söylüyor Kılıç Kraliçesi. Yani bir bağımlılık geliştirmeyin diyor aslında. Bazı yapmak istediği şeyler vardır mesela. Hani bunlarda aslında özgürce hareket etmeli. Ya da mesela siz kızacaksınız, üzüleceksiniz, alınacaksınız diye kendi isteklerinden vazgeçmemeli diyor aslında burada Kılıç Kraliçesi. Burada daha çok kendine odaklı olması gerektiğini, yine kendi aklını, mantığını, kendi isteklerini, kendi duygularını ön planda tutması gerektiğini söylüyor aslında Kılıç Kraliçesi. Bakalım ikinci konusu nedir? Evet, Tılsım Üçlüsü. Şimdi belki de bakın hani burada Tılsım sekizlisinde demiştik ki kendinizden, yani kendi davranışlarınızdan oldukça memnunsunuz gibi gözüküyor burada demiştik. Burada da başkalarının takdiriyle ilgili bir karttır Tılsım Üçlüsü. O da sizin tavırlarınız, davranışlarınız, sözlerinizi beğeniyor gibi gözüküyor. Daha doğrusu burada tabii ki Tılsım Üçlüsü başkalarının bizi takdir edeceğiyle ilgili konuları ifade eder. Belki de siz onu onun davranışları sebebiyle takdir edeceksiniz, beğeneceksiniz gibi gözüküyor diyebiliriz burada. Yani bazı sözleri sizi mutlu edebilir ya da hani tabii burada bir saygı duyma durumu da söz konusudur. Yani belki de buradaki tavrından kaynaklı ona olan saygınız ya da hayranlığınız artabilir. Ya da mesela burada üçüncü bir bakış açısı. Mesela burada ondan da bahsediliyor. Eğer aranızda bir problem varsa ya da bir işin içinden çıkamıyorsanız mesela burada üçüncü bir kişinin fikrini de alabilirsiniz aslında. Dışarıdan bir göz olarak, hani tarafsız bir göz olarak belki de değerlendirme yapmasının faydası olabilir. Ya da bir problem de olmayabilir bu yani. Yapmak istediğiniz bir şey vardır ama bir türlü bunu ne şekilde yapacağınızı bilemiyorsunuzdur mesela.
Burada dediğim gibi yani konu ne olursa olsun aslında hani üçüncü bir bakış açısının o konuda faydası olabileceğini söylüyor Tılsım üçlüsü. Bakalım üçüncü kartı nedir? Tılsım beşlisi çıkmış yine. E, Tılsım beşlisi bakın bir şeyin eksikliğini hissetmek, noksan, e, noksanlığını hissetmek e, konuları ile ilgilidir. Belki de e, fiziksel olarak ayrı olabilirsiniz. E, siz e, yani bu noktada ya da ilişki bitmiş e, de olabilir elbette. Bundan kaynaklı e, partneriniz sizin yokluğunuzu hissediyor olabilir. Bundan dolayı da biraz üzgün olabilir. Ama ilişki bitmemişse eğer dediğim gibi fiziksel olarak birbirinizden ayrı olabilirsiniz. Ya da yapmak istediği bir şey vardır. Bilgisi, becerisi, yeteneği buna aslında müsaade ediyordur. Bunları yapabilir aslında. Ama bir sebepten bir engel vardır. Mesela sizin yanınıza gelmek istiyordur ya da sizinle görüşmek istiyordur ama bir engel vardır. Ondan kaynaklı bunu yapamıyordur. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Burada Tılsım Beşlisi'nin tavsiyesi tabii ki siz soruna odaklısınız. Ondan kaynaklı aslında burada o şekilde hissediyorsunuz diyor. Çözüm, çözüme odaklı olun burada. Ne yapabilirim ben acaba dediğiniz anda siz aslında burada ne yapabileceğinizi kolaylıkla anlayabilirsiniz diyor Tılsım Beşlisi. Evet, gelelim ilişkinin gündemine. Evet, Tılsım Şövalyesi. Şimdi Tılsım Şövalyesi tabii ki e, e, sabırlı bir bekleyişle ilgili e, konuları ifade ediyor. E, belki de siz e, yani birlikte e, bir şey yapacaksınız. E, hani bu belki de ilişkiye başlama olabilir e, ya da işte sözlenmek, nişanlanmak, evlenmek gibi bir durumda olabilir ya da birlikte yapacağınız bir e, başka bir şeyle ilgili bir aktif bekleyiş içerisinde olduğunuzu söylüyor. Karşılıklı olarak her ikiniz de uygun koşullar olduğunda adım atmak üzere siz gözlem yapıyorsunuz. Yani bu aşamada bunun gerekli olduğunu, faydalı olduğunu söylüyor. Aynı zamanda Tılsım Şövalyesi. Onun haricinde tabii ki çalışkanlıkla geçirilecek bir zamanla da ilgilidir. Belki de birbirinizle ilgili olarak hani bazı araştırmalar yapıyor olabilirsiniz. Birbirinizi tanımaya yönelik belki de bir yoğun gündem içerisinde olabilirsiniz. Onun haricinde de tabii ki Tılsım Şövalyesi daha garantici ve risk almayı sevmeyen bir tavır da anlamına gelir. Aslında ilişki içerisinde daha çok bulunduğumuz ortamı gözleriz ya da değerlendirme yaparız. Kendi duygularımızı, düşüncelerimizi olabilir, ilişkiyi düşünüyor olabiliriz bu noktada.
Böyle bir gündemi de olabilir ilişkinin. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Bu da son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz ya da aşk açılımının haricinde gündeminiz olarak da alabilirsiniz. Kupa dörtlüsü çıkmış. Şimdi kupa dörtlüsü olmasını istediğimiz bir şey olmaz. Ondan kaynaklı ya da olur ama hayal ettiğimiz gibi olmaz. Ya da bize hissettirdi, hissettireceğini tahmin ettiğimiz şekilde olmaz belki de. Bundan kaynaklı bir küskünlük söz konusu olabilir. Tadımız kaçabilir biraz. Bir ağır hava üzerimizde var olabilir ve biz eğer bu konuda bilinçli davranmazsak bu ağır havanın gittikçe büyüyebileceğini ve bunun içinden çıkmanın da zorlaşacağını söylüyor kupa dörtlüsü. Ondan dolayı ve hatta burada siz belki de bu küskünlük sebebiyle birçok fırsatı da kaçırıyor olabilirsiniz. Ondan kaynaklı siz burada bilinçli olun. Buradan çıkmaya gönüllü olmazsanız zaten hiçbir şeyin sizin tadınızı yerine getirmeyeceğini de söylüyor aynı zamanda. Dikkatinizi başka şeylere verin. Sorumluluklarınıza, işlerinize ya da sizi mutlu edecek başka şeyler vardır. Bunlara, kafanızı dağıtacak başka şeyler vardır. Bunlara dikkatinizi verebilirsiniz ama çabalayın diyor burada kupa dörtlüsü. Evet. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Yazmak rahatlamaktır. Görünmeyeni görünür yapmaktır. Bizi rahatsız edeni görmek artık rahatsız etmemesi için bir yoldur bazen. Evet. Bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.